Çünkü benim mesela Dilay beni daha iyi bilir. Benim ben hissiyatlarımla biraz hareket eden bir insanım. Bir insanın bana enerjisi kötü geldiği zaman ben muhatap olmam.
Biliyorum, çok iyi biliyorum.
Evet, ilk zamanlarda dışarıda kafamda soru işaretleri vardı ama şu an mesela onun enerjisi falan bana çok güzel geliyor yani. Onun bana olan sevgisine de inanıyorum. Herkes istediği yakıştırmayı yapabilir. Dışarıda da tuhaf tuhaf
Şimdi burada
Problem yok.
yakıştırmalar yapıyorlar. Yani onları da söylemeyeceğim.
şimdi burada bir sosyal hayat var. Sos, sosyal hayat var burada.
Güveniyorum yani.
Sosyal hayatta da zaten burada oluşumlar oldu.
Bu kadar.
Grup. Değil mi? Onlar bir grup, biz bir grup. Ondan sonra herkesin tabii ki izlediği yol oldu. Mesela biz ne yapıyoruz? Biz ilk günden beri çalışıyoruz, iş yapıyoruz. Buranın gelişimi için iş yapıyoruz. Biz hep hakkı savunuyoruz. Ya burada ne oldu? Bizim haklılığımızı da gören insanlar ne yaptılar? Bak yirmi kişi gitti oradan abi. Bir değil, iki değil bak ya yirmi.
Bir değil iki.
yirmi, yirmi, yirmi kişi gitti.
Etek veriyorsun ya.
Yani bu ne oluyor? Bazı eee, kişilerde de bu hoş karşılanmıyor.
Ha.
Niye? Yani şey, bunlar da mağdura yatıyorlar onda. Şey, yani böyle mazlum, mazlum edebiyatı yapıyorlar oradan ondan sonra.
Ha. Tabii.